Özgürlüklerin kısıtlanması, yargıya siyasi baskı vesaire. Değişik partilerden milletvekili transferi çabaları. Ben şunu söyleyeyim. Bir iktidar ne zaman milletvekili transferleri için kirli oyunlara girmişse çöküş başlamış demektir. Çöküş başlamış demektir. O kirli pazarlığa girenler de iktidarla birlikte çöker, iktidar da onlarla birlikte çöker. Geçmişe baksınlar. Yeni bir AK Parti'de yeni bir dalgalanma olur mu? Yeni bir hareketlenme olur mu? Geçen çok samimi bir şekilde bir AK Parti milletvekili uçak birlikte seyahat ederken sordu. Eski tanıdığımız. Hocam ne bekliyorsunuz 23 Aralık'ta ne olur AK Parti kongresinde dedi. Vallahi onu siz söyleyeceksiniz dedim. Ama iktidar partisinin kongresinin ne olacağı sorusuyla ilgili iktidar içinde bile şey var. İktidarın MHP AK Parti kanadı uç ilişkileri ise Sayın Bahçeli Allah sıhhat versin, sağlık durumu ve inisiyatif almasına bağlı. Şimdi 23 Mart'ta da yine kritik bir şey, Sayın Özgür Özel dün bilgi verdi. Tekrar teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adaylığının için ön seçim var. Çok samimi bir şekilde muhalefetiz. Tabii ki ortak konularda ortak davranışlarımız var. Ama şunu da söyleyeyim. Bugünkü ana muhalefet partisi merkezi yönetimde muhalefettir ama yerel yönetimlerde iktidardır. 1991'de 89 seçimlerinde yerel yönetimlerde iktidara geldikten sonra 94'te nasıl ağır bir yenilgi aldıklarını aman akıllarında tutsunlar. Onun için uyarıyorum, dostça onları da uyarıyorum. Bir yıl önce yapılan seçimde 5 yıl için İstanbul, Ankara'yı ve bütün büyük şehirleri neredeyse yönetme görevi yetkisi aldıktan sonra bir yıl sonra Cumhurbaşkanlığı hesapları içine girmek doğru değil. Doğru değil. Muhalefeti İstanbul'un da Ankara'nın da İzmir'de bir herkesin birinci gündem maddesi İstanbul depremi ne olacaktır? Bakın geçen gün Ankara'da bile 3,5 şiddetinde deprem oldu. Ya Allah aşkına dünyayı tartışın. Allah aşkına Türkiye'nin sorunlarını tartışın. Hem iktidara hem ana muhalefete söylüyorum. Dünya bir yere gidiyor. Bunu tartışan yok. Çıldıracak hale geliyorum. Kimse dünyadaki şu anda genel gidişatla ilgili bir ciddi devlet aklı işletmiyor. İktidarda olanlarda da muhalefette olanlarda. Nereye gidiyoruz sorusunu sorup onu çalışmak lazım. Birkaç temel konuyla bağlayacağım. Sağlığa değindi. Bir milletvekili gırtlağına sarılın.